Merhaba arkadaşlar. Yine bir soruyla karşınızdayız. Bu bir sorumuzu da beş değişik yoldan çözmeye çalışacağız. E, bu soru kalıbını tanıdıktan sonra da bu e, soru kalıbının akrabalarında çıkmış olan diğer benzerliklerinde başka bir videoyla sizlere e, yine çözeceğiz. Şimdi burada sorumuz şu. Toplam kapasitesi seksen dört litre olan bir e, su deposu Akın ve Buse tarafından kovalarla taşınılarak doldurulmuştur. Akın beş litrelik bir kova ile Buse üç litrelik bir kova ile su taşımaktadır. Bu depoyu doldurmak için Akın ile Buse toplam yirmi sefer su taşıdığına göre Akın, e, sadece Akın kaç kova su taşımıştır? Şimdi bu soruya baktığımız zaman tarihine doğru yetmiş dört senesinden iki bin yirmi senesine kadar on beş değişik şekilde çıktığını görüyoruz. Hatta bazen e, aynı yıllarda benzerliklere de çıkmıştır ama e, bu soru çıkmış derken tabii sonraki videomuzda bunu göstereceğim. Hani bütün hepsi böyle su taşıma kova şeklinde değildi. Yani e, burada kumbaraya para atma, üç lira beş lira atma da bu kalıba girer. Parkta bulunan üçlük beşlik banklar, oturma düzeni bu soru kalıbına girer. İşte iki yataklı, üç yataklı toplam oda sayısı, yatak sayısı bu kalıba girer. Yani bu sorunun akrabaları çoktur. Farklı farklı kılıklarda e, ama hep aynı şeyleri isterler. E, hep belli bir çözüm odaklıdır. E, bu soru, soru kalıbını da hani e, yapı olarak ÖSYM seviyor ki bunu tam on beş defa tekrar etmiş. Bu dediğim sadece e, ÖSYM'nin hani üniversite giriş sınavındadır. Bunun K P S S'de ve ALES'te sorulan kalıplarına girmiyorum. Bir, bu kadar da orada vardır. E, o şekilde düşündüğün zaman hatırı sayılır bir defa tekrarlanmış. E, hani güncel midir bu soru? Güncel olduğu zaman nasıl bir ağızda sormuşlar onu da göstereceğim ama en son iki bin yirmide e, de sorulduğunu görüyoruz. E, biraz daha modifiye edilmiş haliyle. Yani e, en eski tarihte de en yeni tarihte de bu kalıbın hala yaşadığını görüyoruz. Zaten bu kadar önemli olduğu için bunu biz de böyle gündeme aldık. Çözüm olarak bu sefer beş değişik çözüm sunacağız dedik. Bu çözümlerden ilki iki harf kullanarak çözme. Sonra tek harfle, sonra şıktan gitmeyi tekrar göstereceğiz. Daha önce de bunu göstermiştik bu kalıp e, meselesini. E, harfsiz yöntem meraklısına, e, hatta bu sefer iki defa e, bir harfsiz bir daha harfsiz, yani bir e, bakış bir de e, aksine bakış şeklinde iki bakışımız olacak. Ve burayı da kapatacağız. Önce hazırlık. Sıfır dediğim e, çözüm adımı değil. E, önce soruyu anlayalım. Şimdi burada e, seksen dört litrelik bir e, depodan bahsediyoruz. Su dolması gereken bir depo. Ve Akın buna beş litrelik kovalarla e, su taşıyor. Buse buna üç litrelik kovalarla su taşıyor. seksen dört litre var. beş ile üç ile toplanmaya çalışıyor bu. Ve burada bu ikisi beraber tam yirmi sefer su taşıyorlar. Biraz daha görsellersek bunu. Yani Akın beşlik, Buse üçlük kovalarla ne yapıyor? Depoyu dolduruyor. Bu kovalarla doldurularak depo tamamlanıyor. Burada seksen dört litrelik bir varılması gereken e, toplam hacim var. Ve buna beş ile üç ile varacağız. Soruyu iyice anladığımızı düşünüyorum artık. Çünkü ben çözüm aşamalarında soruyu bu kadar artık uzun okumayacağım.
Çözüm bir. İki harfli yol. <clears throat> Tek harfle kafası karışanlar için bu iki harfi biz daha çok öneriyoruz. Şimdi burada birinci olarak e, iki harfli yöntemin özünde Akın'daki beş ve Buse'deki üçü düşünürsek Akın A ve Buse'de B defa su taşısın. O zaman Akın'ın biriktirdiği su beş A, Buse'ninki üç B olur. Bu toplam su <clears throat> seksen litre, litrelik havuzu yani e, depoyu doldurduğu için dolayısıyla bu toplam seksen dörde eşit olur. Öte yandan e, A ve B yani Akın'ın A defa, Buse'nin de B defa su taşıdığını varsayarsak bu taşıma seferlerinin toplamı yirmi sefermiş. O zaman bu da yirmi eşit olur. İşte iki bilinmeyenli bir denk, iki denklem oldu. Burada klasik genişletme, B'ler yok olsun diye üç ile genişletirsek üç B'ler birbirine artı eksi götürür. Bize buradan iki A eşit yirmi dört ve nihayet A eşittir on iki. Yani aradığımız Akın'ın sefer sayısı on iki bulunmuş olur. Tek harfli yöntemle de bu soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için iki harfi gereksiz bulanlara bunu sunuyorum. Çözümde burada Akın'ı ve Buse'yi Akın'a x dersek, hani aranan odur çünkü kaç kova su taşıyor. Madem toplamlar yirmidir o zaman Buse'ye yirmi eksi x derim. Zaten tek harften gitmenin raconu budur. E, X, Y yapmak yerine onu bu şekilde türünden yazıyoruz. yirmi eksi x. E, Akın'ın e, beş litre taşıdığını biliyoruz. E, x defa taşırsa beş x. E, Buse de üç litre taşıyor. yirmi eksi x defa da o taşıyor. Ve bu toplam nereye varıyor? seksen dört. O zaman bu seksen dörde eşitlenirse buradan işlemi yürüttüğünüzde iki x yirmi dört ile karşılaşırsınız ve sadeleşince x on iki yine bulunmuş olur. Tek harfli çözüm de bu şekilde. Akabinde üçüncü çözüm şıktan gitme. Diyelim denklem kurmada e, yetemediniz, olmadı. Yani normalde beceriyorsunuz ama bu soruda diyelim sınavda bir an için yapamadınız. Bu her türlü soru için bunu söylüyorum. Bu hayat kurtarır diyorum o yüzden. Her öğrencide olması gereken bir beceridir diyorum. Şıktan gitmede e, kendinizi geliştirin. E, burada e, Akın'ı ve Buse'yi beş ve üç litre olarak baştan koyalım. Onu soru vermiş zaten. Şimdi diyelim ki A şıkkını ele aldık. A'daki dokuz nedir? E, sorulan ne? Akın'ın kaç kova taşıması. Dolayısıyla A'daki Akın'ın dokuz kova taşıdığını varsayarsak madem toplam yirmidir, Buse de on bir kova taşımış olacaktır. dokuza on bir diye pay etmiş olacaklar. E, burada verilen yirmiyi. O halde e, ikisinin de çarpımından kırk beş litre Akın otuz üç litre Buse biriktirir. Bakıyorum bu toplama yetmiş sekiz etti. E, benden istenen <clears throat> seksen dörttür. E, tutmadı. O zaman A şıkkı değil. B şıkkında e, beşe üçü gene aynen koyduk. on sa yirmi olması için Buse de on sefer taşır. O zaman birisi elli, öbürüsü de otuz e, biriktirdi. Yapılan toplam seksen litre. seksen dördü gene tutmadı. O zaman B şıkkı değil. C şıkkında beşe üç tamam. on bire karşı yirmi etmesi için dokuz. elli beş litre ile yirmi yedi litre. Toplamı seksen iki gene olmadı. Ve nihayet D şıkkında beşe üç, on iki litre Akındır diyor şık. Biz de o zaman Buse'ye sekiz kalır diyoruz. altmış litre yirmi dört litre toplam seksen dört oldu. Bulduk. Demek ki D şıkkı aradığımız cevaptır demiş olduk. Şıktan gitme budur.
Harfsiz yöntem. Harfsiz yöntemde e, meraklısına bunu sunuyoruz. E, burada bazılarının beyni yanabilir ama aklı başına üç tane yöntem sordum, e, sundum ve bundan sonrası artık lükse girer. E, meraklısı e, bunları ciddiye alsın diyelim ve devam edelim. Şimdi e, şöyle bir şey düşünelim. Akın'ın beş litre koyduğunu biliyoruz. Akın böyle beşer beşer sadece kendi doldurmaya kalksa, sadece kendi, ne demek bu? yirmi sefer e, madem su taşınacak, yirmi çarpı beş yüz litre su biriktirmiş olur. Halbuki depoda seksen dört litre var. Yani on altı litre fazlalığımız var. Biz on altı litreyi geriye almalıyız. Nasıl olur? İşte burada Buse devreye girecek. Madem Buse'de üç litre kova var, Akın'ın beş litrelik kovalarını Buse'nin üç litrelik kovalarıyla takas edeceğiz. Yani beşin yerine üç litre koysak. Bunun anlamı nedir? Artık iki litreyi e, koymamış olduk. Yani beşi üç yaparak iki litre tasarruf ettik. Bir başka beş litre Akın'daki başka kovayla Buse'deki bir başka kovayı değiştirsek bir iki daha tasarruf ettik. Böyle her e, Buse'ye devretmede, her beşin yerine üç koymada biz e, iki iki tasarruf ederiz. Amacımız ne? on altıyı kaybetmek. E, o zaman e, bu tasarruf eden ikiler on altıya varması için kaç tane iki gerekir? sekiz tane. Çünkü iki, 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 sekiz tane iki, on altı yapar. O zaman biz Buse'nin üçlük kovalarla sekiz sefer yapmasına müsaade edersek, tabi bu durumda e, Akın'daki beş litreleri buradan iptal etmiş olacağız. Akın aşağıdakiler kalacak. O zaman e, Buse'nin sekiz defa doldurma sayesinde, pardon, evet sekiz defa doldurma sayesinde bu on altılık küsuratı kurtarmış olur, kurtarmış oluruz. İstenen seksen dört bulunmuş olur. Şimdi Buse'nin sekiz olduğunu anladık ama sorulan Akın'dır. E peki biz e, neyi e, hesabıyla gideceğiz şimdi? Madem toplam yirmidir, bu sekizden sonra yirmiye ne kaldı? on iki. O da Akın'ın e, taşıyacağı kovadır deriz. İşin içinden çıkmış oluruz. E, suya sabuna değmeden. Ha, daha kolay olduğunu söylemiyorum. Yani bu, bir, bu şekilde düşünme becerisi olanlar için güzel bir sorudur. E, hatırı sayılır bir kitlenin de beynini yakabilir. E, ben dediğim gibi bunu meraklısı için e, bir ufuk açma e, mantığı olarak koyuyorum. Benzer bir mantık aslında. Yani harfsiz yöntemde ikinci yöntem e, daha çok özel bir yöntem değil. Bir de şöyle düşünebiliriz burada. Diyelim ki Buse'nin üçlerine göre düşündük. Yani Buse üç, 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 üç depoyu doldurmaya çalışsın. E, sefer sayısı toplamda yirmi. O zaman yirmi çarpı üç Buse altmış litre doldurmuş olur. Ama aslında seksen dört olan depoyu doldurmuş olmadık. Yani bizim yirmi dört açığımız var. O zaman diyoruz ki Akın sen gel bakalım. Sen beşlik kova yapıyordun. Bu sefer Buse'deki üçlük kovanın her birini beşlik kovaya dönüştürürsek. Diyeceğiz ki Buse sen bu üçü koyma, bırak Akın koysun. Bu üçü koyma, bırak Akın koysun. Her bu hareketi yaptığımızda ne yapıyoruz? iki litre ekstra kazanmış oluyoruz. Böyle kaç tane iki kazanmam lazım diye düşününce iki ile yirmi dörde gitmenin yolu çarpı on ikidir. O zaman e, Akın'dan o, e, Akın'a on iki kova boyunca müsaade etmeliyiz. on iki sefer boyunca. E, dolayısıyla Akın'ın yapması gereken sefer e, on ikidir. Buse de ayrıca burada e, sekiz sefer daha kalmış olacak kendisine. Bu yirmi seferin on ikisini Akın'a devredince kendisine de burada sekiz sefer kalacaktır. on ikiye sekiz yine tatlıya bağlamış olacağız. İşte e, Harfsiz yöntemin e, diğerine göre farklı bir bakışı da budur dedik ve e, sezonu kapatmış olduk. Burada dördüncü çözüm yazıyor ama bu artık beşinci çözüm. E, burada ben burayı, burayı değiştirmeyi unutmuşum demek ki. E, olabilir. Biz o konuda anlaşıldı, anlaştık. Peki şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin diyorum. Bu kalıbın sınavda çıkmış modellerini, yani bir yöntem, işte on çözüm gibi bir videosunu da bundan sonra yayınlayacağım. Burada dediğim gibi yöntemlere dikkat çektim. Orada da soruların ortak özelliğini görmeye çalışacağız. Ee, hepinize kolay gelsin diyorum tekrar.